Muhtarın görevlerini şu şekilde sıralayabiliriz. Seçim zamanlarında sandık seçim kurullarına, sağlık ocağı ve sağlık merkez kurullarına katılmak. Sandık seçim listelerinin ve askerlik çağına girmiş olanların kimlik çizelgelerinin askıya çıkarılması gibi ilan işlerini yapmak. Cadde ve sokaklardaki levhaları kontrol edip eksik bozulmuş olanları belediyeye bildirmek. Askerlik ve seferberlik başta olmak üzere tebligatların yapılmasına yardımcı olmak. Seçmen kağıtlarının dağıtılmasını sağlamak. Nüfus kağıdını kaybedenlere ve yenisini çıkarmak isteyenlere gerekli belgeleri düzenlemek. Muhtaç, yaşlı, sakat, kimsesizlere yeşil kart verileceklerin, yardım yapılacakların tespiti konusunda idareye yardımcı olmak. Belediye başkanları seçimle iş başına gelir. Belediyenin amacı halka hizmet etmek, yaşanabilir bir çevre yaratmaktır. Bu nedenle belediyelerin sağlıkla, imarla, kültür ve beden eğitimiyle, sosyal yardım hizmetleriyle, çevre güvenliği ve temizliği ile, iktisadi ve ticari hayatla ilgili görevleri vardır. Belediye sınırları içinde birden fazla ilçe bulunan şehirler büyük şehir olarak tanımlanır. Buralardan sorumlu belediyelere de Büyükşehir Belediyesi denir. Örneğin İstanbul Büyükşehir Belediyesi gibi. Büyükşehir Belediyesi, Büyükşehir Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye Meclisi, Büyükşehir Belediye Encümeni'nden oluşur. Büyükşehir Belediyesi'nin başlıca görevleri kent ölçeğinde yatırım plan ve programları, imar planları yapmak ve uygulamaktır. Ulaşım, çevre sağlığı ve kültürel hizmetleri, altyapı hizmetlerini gerçekleştirir. Belediyenin imarla ilgili görevlerinden bazıları şunlardır. Belediye sınırları içindeki parsellerin durumu ile ilgili işlemleri yürütmek. Belediye sınırları içindeki ruhsata aykırı ve kaçak yapılaşmayı önlemek için denetimler yapmak. Belediyeler çevreyi güzelleştirmek için yeşil alanlara bina yapılmasını engelleyebilir, çöplerin düzenli olarak toplanmasını sağlayabilir. Çevre temizliğinden sadece belediyeler değil, hepimiz sorumluyuz. Yalnız belediyeler çevre temizliği ve güzelleştirme konusunda vatandaşlardan daha çok görevi üstlenmiş durumdalar. Belediyesi olmayan bir şehir çok sorun yaşar. Her türlü hizmet aksar, bu nedenle belediyeler önemlidir.